Hadi bakalım. Caps versus HolyPhoenix.
I have killed more men with words than my own hand.
Yanımızdaki Caitlyn alması iyiymiş ama ya. Biraz saçma oldu.
Üç tane kostüm var bir de. Rick and Morty bir de iki, iki tane daha var bilmiyorum.
Pickle Rick'i direkt alacağım ben ya.
Ben de direkt <laughs> alacağım.
O şey yani.
Pickle.
And I'll tell you the price of victory.
La o Q'yu niye o kadar geç attı? Caps gel oğlum buraya. Burada HolyPhoenix Swain'i var oğlum. Hayırdır sen? Caps. Ha, Ace yok Caps'in. Dive buraya ya. Kaçıyorlar.
I was born a patrician. I became
Nice. Bu Wukong denilen karakterin ama acil yasaklanması lazım, biliyor musun? La oraya fırlatmasaydın keşke. O ne? Lee Sin gelmiş.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Trump girmiş ya. Caps niye Trump girdin oğlum? Her türlü ölüyorduk zaten. Flash atmaya gerek yoktu da. Öldük mü?
You have been slain.
Fazla vurdular. Okay, kesebiliriz yine de. Ignite'ım var. Bir de Ignite'ımız yoktu. Ignite olsa birebir olurdu orası muhtemelen. W var.
I cannot lead if I allow fools to stumble about me.
Burada bir Caps var. Çok iyi. Nice. Okay, worked.
But it will be far crueler to show them that I am right.
Bayağı iyi vurduk.
A Noxian knows who he is and what he must do.
Ignite'ı bıraksak ölüyormuş ha. Jungle'ları A F K herhalde. Ha, geldi jungle'ları.
After the battle, the rage.
Çok iyi. Ignite daha iyi olmuş. Bunu atma, evet. Aa, at. Oo. Oynadık mı? Çok iyi. Buna da dive mi acaba?
You've exceeded my expectations.
Tanklıyorum. Çok iyi be. Level altı. Aa, Caps attack speed bot almış. Bu ne? Oh my god.
An ally has been slain.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
You are not useful.
Merhaba. Merhaba. Frozen Heart da bitti. Şimdi öldür öldürebilirsen. Force of Nature'a gerek yok bu oyun, değil mi?
A new vantage is all.
Ne kasalım peki?
Donya ya da Riley olabilir.
Mythic almak istiyoruz ya galiba. Liandry kötü mü olur sence? Liandry mi? Ee,
Ben Liandry'yi hep alıyorum zaten top lane'de, mid lane'de yanında.
işte ya sportta bir tık gold yetmiyor da o durumsal biraz.
Evet.
Çok fed olunca kesin onu alıyorum da şu anda o şeyde değiliz bence.
It is not the visions that haunt me, but what I do next.
Ee, şey olabilir. Neydi o eşyanın adı? Support. Imperial.
O da olabilir.
Burayı da oynadık bu arada ya. Support flash mı atacak? Helal bana.
Your own
Mejai'yi alacağım ha bu oyun. Vallahi Mejai'yi alacağım.
hidden within.
Oğlum Swain'im çok iyi ama ya. Özlemişim çare ha. Kaç zamandır oynamıyorduk. Gerçi feci gold. Ya bayağı bir plate aldık ya. Bilmiyorum. Bu Swain ne böyle? Bu Swain ne böyle? Devam buna. Bu Swain ne böyle chat? Come on dudes.
Of rarely realize prepared.
Ah ya yay. Bunu Mejai'ye tamamladık bu arada yani. Mecbur değil mi Ragnar?
They are five steps from realizing.
Allah'ın hakkı.
Galiba.
Yani on stack olmuş.
I am ten steps.
Bayağı bir C S aldık ha bu oyun.
I do so enjoy explaining
Azir niye vurmuyorsun evladım? Bu ne? A F K? Dogi? Ölme ölme ölme.
the shadows of our empire are cast by their gazes.
An ally has been slain.
I will return.
An enemy has been slain.
Çalmaya çalışalım. Nice. <laughs> on dört stack Mejai'yi dakika on dört. At oğlum başlığı. Batwoman hoş geldin.
One can read the future.
Ya Mejai'yi varken bence çilleri, killeri çalmaya çalışmalıyız.
Are blind to the cold.
Troll bir şey değil yani. Galiba şey alacağım ya. Imperial. Ama emin de değilim. Imperial neydi anlamadım. Yani bakarız. Item alıp Vlad'a bağlamak. Hmm. Bak güzel bir fikir. Birden o fikre yönelebilirim.
A calculated risk is no.
Unstoppable.
Çok iyi. Bir stack daha aldık. on sekiz stack. Ha, ultimizin stack'i bitmedi hala. Bunu da öldür. Çalmaya çalış. Ah be. yirmi stack. Polis Vayne'i kalın geldi. Base atalım. Çok uzatmayalım burayı. Ya da durduk mu?
An enemy has been slain.
Ha, Caps. Öldür şu
I've heard
An enemy has been slain.
adamı. yirmi iki stack.
final words. A voice whispers in the shadows.
Ultimiz yirmi saniye. Allah, o bize demiş vurabilir. O yüzden çok şey yaptım. Yok.
Down.
Bunu kes bari. Ben kaçar.
Enemy double kill.
I have killed more men with words than
Bir mecbur oynayacağız ya. Hayır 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 hayır.
Dominating.
Ah be abi, gitti stackler ya. G P bir boka yara be oğlum.
Enemy double kill.
Ölünce Mejai'den giden stack çok fazla değil mi? Yok.
they have won.
Bence adil ya.
Pathetic.
Çok O P bir eşya çünkü.
I pretend
An ally has been slain. An enemy has been slain.
you've exceeded my expectations.
You have slain an enemy.
Nice. yirmi bir stack tekrardan.
Is one way to surrender.
Imperial bitti. Base atıp Imperial alabilirim bence. Sonra M R alırız.
Turret has been destroyed.
Anathema ya da Anathema alıp şeye bağlayabiliriz.
To redraw the map, the blood of soldiers must be prepared.
Geliyorum.
An enemy has been slain.
Aa, ulti basmayabilir belki.
Legendary.
Flash neydi lan?
Double kill.
Dead.
yirmi beş stack M J'yi, altmış stack pasif,
Congratulations.
iki yüz seksen sekiz A P var ve Frozen Heart'ımız var. What the heck is that man?
I cannot lead if I allow fools to stumble about.
Oyun biter herhalde.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Okay, W'si yok bunların.
An enemy has been slain.
Ulti basıp şunların arasına gireceğim ya. Öyle
Your team has destroyed a turret.
Hepsi buradan birinci bir
The enemy's inhibitor is respawning. You have slain an enemy. Shut down. Double kill.
Ölmüyoruz.
Your team has destroyed a turret. Quadra kill.
Quadra kill!
Would be well done before my ravens.
An ally has been slain.
Penta! Pentamı ver! Pentamı verin!
Your own reward.
Pentamı ver! It! It! Fucking dog!
Your team has destroyed an inhibitor.
Never make a bargain.
Your team has destroyed a turret. Executed.
Oğlum adam penta vermeye çalışıyor Lee Sin. Aa! Aa! Damage'e bak. yirmi bir K. Ne alalım? Ee, Kalista. Samira troll değil mi buraya? Samira da olabilir aslında ama Kalista galiba ya. Kalista burası. Wit's End alırız değil mi? Okay. Let's fucking go. Bu oyun full tryhard arkadaşlar. Kaybettiğimiz puanları geri almak zorundayız. Onları hemen hızlıca geri alalım. Yine bir daha gireriz aslında ya. Go. Ölme ama.
First blood.
Dive'larız ha.
You have slain an enemy.
Oh my god! Oh my god! This Pyke man. Harika. Oy, bu Pyke neymiş ya böyle?
Killing spree.
Allah, bu ne?
Shut down.
<laughs> Oh. Arkamızdan gelmiş herif ya. Neyse, Pyke kaçarsa problem yok gibi. Kaç. Güzel. Flash'ımız boşa gitti de bilmiyorduk yani, ne yapalım. Flash attık cık. Aynen. Dua okuyan kadın gelmiş. Ya draftımız bence iyi. Kağıt üzerinde. Çünkü hani normalde Vel'Koz falan vesaire e, iyi pick değil tabii ki ama yani Taliyah çok e, pro'yu alıyor. Ama geri düştük. Yani o Taliyah şeyini kullanamadık. Early game'ini. Ölme.
An enemy.
O yüzden kötüymüş gibi gözüktü. Ya draft bence hani şey değil. Ana faktör değil. Faktörlerden bir tanesi belki ama ana faktör değil. Ana faktör çok fazla yani early game'de özellikle hatalar yaptık.
You have slain an enemy.
Bu ne ama ya?
An enemy has been slain. Killing spree.
<laughs> Baby, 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 ah. Baby, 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 ah.
An ally has been slain. Rampage.
Hayır.
Shut down.
Jump scare geldi yine ya. Allah kahretsin. Kartı shutdown gitti. Çok iyi olmadı o. Trolledik biraz. Biraz daha temiz oynayalım. Pyke çok iyi canım. Ona lafım yok zaten. İstemiyorsanız abone olabilirsiniz tabii ki.
You have slain an enemy. You have been slain.
Ama bu ne ya? Yine jump scare geldi. Yine flash'ı kötü attık. Ulti Pyke ulti. Yetmiyor mu? Karthus gelmesin ya. Tamam, tryhard, full tryhard oynamak lazım ya. Ama dive zor gibi. Ya biri gelsin şuna ya.
You have slain an enemy.
Ölmeyiz herhalde. Kuleyi alıp öldük mü? Ölmeye gerek yok sanırım. Ama ölüyoruz gibi. üç saniye şey.
You have slain an enemy. Double.
Ama ben harikayım ya. Vallahi bak yemin ediyorum harika değilsem benim adım Anıl değil. Bunda var mı?
An enemy has been slain.
Ama bu çekmeseydik.
Shut down.
Oha. Slow'u yedik. <laughs> Bu ne abi? İğrenç.
You have slain an enemy.
Lan oğlum.
Shut down.
Düzgün atlasana şuraya ya Pyke.
Been slain. Shut down.
Pyke ultimi düzgün kullansa, adamı zıplatabilse burası başka olurdu.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Geldim. Smite ben atarım. Pyke çok iyi oynuyor ya harbiden. Runan'ımız da bitti. Şunu alalım. Algos nerede vallahi bilmiyorum ya. Algos. Aha, G G. Güzel oyundu. Biraz daha clean oynamamız gerekiyor ama yani maçlar çok trollanabilir geçiyor genelde.